Merhaba arkadaşlar. Bugün 8 Temmuz 2020. Tohumdan Mayıs ayının ilk haftasında tohumdan diktiğimiz cevizlerimizin dibine malçlama yapıyoruz. Bu da bizim 4x4 Goldon'u 33 beygir traktörümüz. Bununla diplerine malçlama yapacağız arkadaşlar. Malçlamayı şu şekilde yapıyoruz. Cevizlerimiz bunlar. Daha önce videoyu atmıştım ben. Maşallah gelişimleri çok güzel. Bu şekilde malçlama yapıyoruz arkadaşlar. Malçlama yapmamızın amacı kışın ceviz dibini sıcak tutuyor. Kök gelişimine çok faydası oluyor. <clears throat> Suladığımızda biz bunları hortumla suluyoruz. Damla sulamayla değil. Cevizlerimizi suladığımızda toprak çatlamıyor arkadaşlar. Toprağın çatlamasını önlüyor. Nemi kaybetmiyor. Geçen sene ben bademlerin dibine uygulamıştım bunu. Biraz geç uygulamıştım. Ağustos'un başında uygulamıştım. Ama yine çok güzel verim aldım. Badem videolarımı hem budama hem yeşil budama hem de gelişimlerini izleyebilirsiniz daha önceki videolarımızdan. Dediğim gibi dibinde ot bitirmiyor. Bu malçlamanın saman balyası bunlar. Bunun altında ot büyümüyor. Hem otla mücadele etmiş oluyoruz. Hem kışın bunların dibini sıcak tutuyor. Kök gelişimine faydası olduğunu düşünüyorum. Bademlerden edindiğim deneyime göre. Ayrıca sulama süresini uzatıyor ve burası biraz gördüğünüz gibi engebeli bir yer. Eğim biraz fazla burada. Şöyle bakacak olursanız. Eğim fazla olduğu için su kaybımız da fazla oluyor. Düz eğim olsa bile bu malçlama su kaybını çok güzel önlüyor arkadaşlar. Önlediği için de bitkiler daha güzel gelişiyor. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.